Ha? Şapalat alarmı. Gülçin'e çok yakınlar. Şimdi dönüşme zamanı.
Uzak dur benden. İmdat! Aa!
Gülçin, merak etme, yetiştim.
Bence bu şapalatların güzel bir uykuya ihtiyaçları var. Ben şimdi...
Ha? Güçlü! Güçlü! Nereye gittin?
Neşe, iyi misin?
Ben iyiyim ama Güçlü kayboldu.
Ha? Nasıl kayboldu?
Az önce buradaydı. Ağaç şapalatını uyutmak için şu tarafa yürüdü. Bir anda ortadan kayboldu.
Mini! Dur!
Ne oldu?
Sakın kımıldama! Tam karşıda bir boyut şapalatı var. Hemen geri gel.
Boyut şapalatı mı?
Aa, çok tehlikeli bir şapalattır. İçine girdin mi başka bir boyuta geçer ve kaybolursun. Bir daha dışarı çıkamazsın.
Ama Güçlü içeride.
İşte bu çok kötü bir haber.
Güçlüyü mutlaka oradan çıkarmalıyız.
Bu tarafa geliyor. Kaçın!
Aklıma bir fikir geldi. Yanınızda ip var mı?
Araçta bir tane var.
Alabilir miyim?
Tabii.
Neşe, aklındaki...
Boyut şapalatının içine gireceğim. İpin ucunu sakın bırakmayın. Size sinyal verince bizi dışarı çekin.
Neşe!
Aa, gitti.
Hı? Güçlü!
Neşe! Buradayım. Uzak dur benden.
Ha, dur bakalım.
Biz neredeyiz? Bir bilgin var mı?
Boyut şapalatının içindeyiz.
Boyut şapalatı mı? Ama eğer bir şapalat değilsen onların içinden çıkmak imkansız.
Belki bu işe yarar, ne dersin?
Güzel fikir.
İp sonsuza kadar gidiyor gibi.
Mutlaka bir yerde bizim dünyamızla buluşuyor olmalı. Güçlü, ipe sıkıca tutun.
Ama neden?
Hadi tutun. Mini ile Mani'ye sinyal yollayacağım. Hadi bizi geri çekin.
İp oynuyor.
Bakayım. Evet, sanki biri çekip çekip bırakıyor.
Bu sinyal olmalı.
Bence de. Hadi ipi çekelim.
İşe yaradı.
Gidiyoruz. <laughs>
<laughs>
Haklıymışsın Neşe. Başardın.
Boyut şapalatı giderek büyüyor.
Her şeyi içine alıyor.
Onu durdurmalıyız.
Önce onu görmemiz gerekiyor.
Artık onu görebiliyoruz.
Aa, çok büyükmüş.
Boyut şapalatı, yorgun görünüyorsun. Biraz uyumaya ne dersin? Şimdi tüm şapalatlar için uyku vakti. Mışıl mışıl uyuyun bakalım.
Sıra bizde. Hadi onları küçültelim.
Işın güçlerinizi maksimuma alın.
Şimdi hepsini bir güzel süpürme zamanı. <laughs> İşte bu kadar. Şapalat Konseyi Başkanı orada.
Kaçıyor.
Elbet bir gün onu da yakalarız.
Tüm bu olanlar çok ilginç değil mi? Önce Neşe'den sinyal aldık. Sonra sinyal kesildi. Sonra ay güvenlik sistemi devre dışı kaldı. Sonra da bunlar oldu.
Benim gerçek kimliğimi öğrenmek istiyorlardı.
Neşe, madalyonuna bakabilir miyim?
Elbette.
Tahmin ettiğim gibi. Biri Neşe'nin madalyonuna çip takmış.
Ha? Ama neden?
Madalyonun frekansını kullanıp ay güvenlik sistemini devre dışı bırakmak için.
Kim yapar ki bunu?
Benim gerçek kimliğimi merak eden biri.
Dünyalı biri.
Güçlü, gerçek kimliğini ben de çok merak ediyorum. Bak, ben kendimi saklamıyorum. Acaba sen de mi saklamasan?
Yok Neşe, ben böyle gayet iyiyim.
Peki sen bilirsin.
Neşe, bugün beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Önemli değil Güçlü.
Benim şimdi gitmem gerekiyor. Sonra yine görüşürüz.
Görüşürüz.
Dünyada işler yoluna girdiğine göre biz de gidelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güçlünün kim olduğunu öğrenebildiniz mi? Of! Tahmin etmiştim. Kendini çok iyi saklıyor.